Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün baharlık bayan örgülerinde kullanabileceğiniz tığ işi köprüler modelinin yapımı ile tekrar birlikteyiz. Modelimiz iki sıradan oluşan oldukça kolay bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipiyle çalıştım. İsterseniz ince angora türü iplerle de çalışabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir iple de çalışabilirsiniz. Modeli daha iyi görebilmeniz ve anlayabilmeniz için ben biraz daha kalın bir iple çalıştım. İnce iplerle de gayet zarif ve güzel olacaktır. Öncelikle yeterli uzunlukta zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Modelimin başlangıcında ve bitiminde ilk sırada bu şekilde yarım model bulunmaktadır. Onu açıklamak istiyorum. Önce yarım model, sonra tam model olarak devam ediyoruz. Şimdi yeterli uzunlukta zincirimi çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başlangıç noktama batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, aynı noktaya batarak 2, aynı noktaya batarak 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve bir kere de topluyorum. Tekrar başını doluyorum. 1, 2, 3. zincire batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya tam 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve ikisini bir kere topluyorum. Tekrar başını doluyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve aynı şekilde 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Son kenara gelecek olan modelimi ise aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yaparak yarım model yapıyorum.
İlk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. 1, 2, 3. trabzanın başına batıyorum ve bir kere de örgümü topluyorum. Hemen yanına bir kere daha batıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum ve 1, 2, 3. trabzanın tepesine batıyorum. Bir kere de topluyorum. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum ve yarım olan modelimin tepesine batarak bir kere de topluyorum. Üzerine bu şekilde bir sıra delik oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Şimdi bu yanların normalde modelim bu şekilde bir yay oluşturmakta. Ama yanlarım düz gitmekte ki bu kenar kısmı oluşabilsin. 3 tane zincir çektim, başını doluyorum. İlk boşluğa 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu modeli uzunlamasına dikdörtgen etol yapımında da kullanabilirsiniz. Gayet hoş ve şık olacaktır. Bu modelle mevsimlik bayan hırkaları veya yelekleri, tunikler, her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model. 5 ve 6 tane 2, 4, 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Şu ilk battığım yere değil, ikinci battığım yere tekrar batıyorum ve sık iğne şeklinde bir kere de trabzanlarımı sabitliyorum. Tekrar başını doluyorum. İkinci deliğime de aynı şekilde ikili trabzan olarak 6 tane yapıyorum. 6. İkinci, bakın burası birinci, burası ikinci, ikinciye batıyorum ve bir kere de topluyorum. Tekrar başını dolayıp boşluğa ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. 2, 4, 5 ve sonuncusu 6 tane. Şimdi modelimin bitişinde bu 6 taneyi normalde buraya tutturmam gerekir ama tutturmuyorum ki dediğim gibi buralar kenar kısmını oluşturacak. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Tekrar 1, 2, 3. trabzanımın tepesine batıyorum ve bir tane küçük oraya yuva oluşturuyorum. Hemen yanına bir tane daha batıyorum. Şimdi burası aynı başlangıçtaki gibi yarım model olacak. İlk başlangıç sıramı uyguluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. trabzanımın tepesine batıyorum. Hemen yanına bir tane daha batarak sık iğne yapıyorum.
Hemen yanına bir tane daha batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Son trabzanımın arasına girerek oraya da yarım modelim için bir tane daha yuva oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki sırama geçtim. 3 tane ikili trabzan yaparak ilk yarım modelimi tamamlıyorum. İlkine değil ikinciye batıyorum ve bir kere de topluyorum. Tekrar başını doluyorum. İlk yuvama ikili trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı şekilde ikinci sık iğnenin üzerine batıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit ve zevkli bir model. İsterseniz rengarenk iplerle, isterseniz açık renkli iplerle her türlü bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. 5 ve 6 tane. Aynı şekilde buraya batıyorum ve bir kere topluyorum. Son yuvaya da 3 tane ikili trabzan yaparak yarım modelim ile sıramı tamamlıyorum. Bundan sonrası aynı şekilde ikinci sırada yaptığım gibi devam etmektedir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.